Kazlıçeşme'yi bilirsiniz. İstasyonuna yolunuz düşmüştür. Ya da çeşmesini görmüşsünüzdür bir yerlerde. Peki Kazlıçeşme sanatı duydunuz mu desek, onu da duymuşsunuzdur muhakkak. Bir sorumuz daha var. Son sorumuz. Zeytinburnu Mozaik Müzesi'ni biliyor musunuz? Cevabı boş verin aslında. Gelin bu mozaiklerin renkli hikayesini dinleyin. Her şey 2015 yılında Kazlıçeşme'deki eski belediye hizmet binasının restorasyonuyla başladı. Mozaiklerin ilk bölümü bu restorasyon esnasında yapı içinde keşfedildi.
Restorasyon sırasında ortaya çıkan mozaiğin devamının olma ihtimaline binaen başlattık. Bu konstrüksiyonu genişleterek, büyüterek gittiği yere kadar kazı yapmaya devam edeceğiz. Çok heyecanlıyız. İnşallah Zeytinburnumuz ve İstanbul'umuz yeni bir müzeye kavuşacak.
Acaba daha fazlası var mı sorusuyla bina dışına taşındı kazılar. Böylece 2019 yılında mozaiklerin kalan kısmı da ortaya çıkarıldı. Gördüklerimiz muhteşemdi. İstanbul ve medeniyet tarihi için çok önemliydi. Ama hikaye daha yeni başlıyordu. Mozaikleri koruma çalışmaları sırasında mermer bir lahit ve sandık tipi bir mezar bulundu. İşte bu büyük bir olaydı.
Mozaik Müzesi derken yanına başka unsurları da eklediğimiz bir büyük tarihi müze olacak inşallah.
Uzmanların çalışmaları sonucunda mozaikler geç Roma, erken Bizans dönemine tarihlendi. Lahitten çıkan kemikler ise karbon testi sonuçlarına göre milattan sonra 221-383 arasına tarihlenmekte. Bir hazine, bir insanlık hazinesi bulunmuştu. Ortaya çıkarmak, temizlemek, korumak. Hepsi için büyük emek verildi. Onlarca uzman ve emekçi ter döktü. Zeytinburnu Belediyesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü ve koruma kurullarının ortak çalışması aylar sürdü. Her aşamada heyecan artıyor, hayaller büyüyordu. Sıra bu hazineyi insanlarla paylaşmaya gelmişti.
Zeytinburnu Mozaik Müzesi'nin hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Zeytinburnu Mozaik Müzesi, işte bu emeğin, çabanın, hayalin adı. Geçmişe yüzlerce yıl eskiye giden bir kapı. Zeytinburnu Marmaray İstasyonu'na birkaç dakika uzaklıkta. Kazlıçeşme sanatın içinde. Sanat kütüphanesi, sanat galerisi, mozaik restoran ve kafe ile birlikte. Gelin buluşalım burada. Tarihin gölgesinde, Zeytinburnu Kültür Vadisi'nde.